Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, arkadaşlarımla beraber, arkadaşlar takipçilerle beraber bir gün geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, her gün gördüğünüz gibi zaten yapıyoruz. Ve bugün de bayağı fazla arkadaşlarımız var. Video, video oyunu diyeyim arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Anlasınlar arkadaşlar. Bu arada ben tam başlayacakken oyun beni attı ve bazı arkadaşlarımız gelememiş olabilir. Arkadaşlar Crazy Run'a gideceğiz. Crazy Run. Aa, ışınlandı. O ışınlanarak gitti. Ben böyle gideceğim. Gelin arkadaşlar. Geliyorlar arkadaşlarım. Bu arada siz de gelmek isterseniz birazdan vereceğim numaramı ve adımı. Katılmak isteyenler herkes katılabilir. Geliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu arada çok kişi bisikletiyle geliyor. Ben de tabii ki motoruma gidiyorum. Oo, hadi gidelim. Online olan arkadaşlarımız var. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşlık yerim şu an tamamen dolmuş durumda. Atanların arkadaşlar eski kişilerin aa şey kutu var. Neyse onu, onu sonra alırım. Atanların arkadaşlar e, isteklerini kabul etmeden önce başkalarınınkini siliyorum. Yani eski olanların, hiç oyuna girmeyen başka sizden başkalarınınkini siliyor, siliyorum. Ondan sonrasında sizinkini kabul ediyorum. Gelin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İsimlerinizi okuyayım. Nida T V, Prenses Esma, Vale, Umut, Nida, ay bunu okumuştum. Rapunzel. Crazy Run'a gidiyoruz. Arkadaşlar ay giremiyorum. Ben şu anda sizden giremiyorum arkadaşlar. Giriyorum. Arkadaşlar bu arada eğer ikincisini istiyorsanız bunun on bir like gelmesi lazım arkadaşlar yarına. Takipçilerimle yine bir gün geçirmemi istiyorsunuz arkadaşlar. Bir fotoğraf çekilelim o zaman. Şöyle kimse görmeden hemen çekindim arkadaşlar. Etiketliyorum. Bayağı da kişi var. Hemen paylaşıyorum arkadaşlar. Hemen paylaşmam lazım. Şeyi hemen hemen hemen. Daha başlamamış. Bu arada bayağı arkadaşlarımız var. Burada yine benim hayvanım var. Bozayı. Daha ismi koymadım. Yeni çıktı bana arkadaşlar. yedi elmas verdim açmak için. Arkadaşlar arkadaşımız ağlıyor. Lütfen ağlamayın. Bu arada doluştuk şu anda. <laughs> Bayağı kişi var arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ağlama.
Hadi başla yarış ya. Arkadaşlar acaba kim kazanacak? Bu arada Umut diye bir arkadaşımız bayağı hızlı gidiyor. Arkadaşlar ağlamayın lütfen. İyi de arkadaşımız, ağlama. Herkes ağlıyor arkadaşlar. Seni görmek güzel. Ağlama ağlama, gitme. Yonca diye biri var. Benimle arkadaş değil. Seni görmek güzel. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada buna katılamayanlar üzülmesin. on bir like gelirse yarın bir daha yapacağım. Yarın e, eğer on bir like gelirse sabahtan duyuru yaparım zaten. Arkadaşlar arkadaşım olmasanız da olsanız da olmasanız da ben sizi seviyorum yani. Ağlamayın. Of, çok fazla kişi var ve Zeynoş arkadaşımız da geldi. Ağlama. Ağlama. Yarış ne zaman başlayacak? Burada bin kişi olduk ya. Ela Y T arkadaşımız. Ben hep oyundayken o da geliyor. Sonrasında Zeynoş arkadaşımız da hep geliyor. Bu Yonca arkadaşımız eğer takipçim değildir belki, bilmiyorum. Yani arkadaşlar ben her oyuna girdiğimde yanıma geliyorsun. Çok teşekkür ederim hepinize. Şu anda kayboldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradayım. Gidiyoruz. Beni işlerinde sanıyorlar galiba arkadaşlar. Arkadaşlar ağlayacağım. Bakalım beni ilk öpen kim olacak? Oo, Prenses Esma arkadaşımız, Zeynoş arkadaşımız da öptü. Hepinize çok teşekkür ederim. Ben bu tarafa gideyim çünkü bayağı kalabalık var. Ben kendimi göremiyorum. Sürü halinde gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı kişiyiz şu anda. Videoyu biraz geç başladım arkadaşlar. Hepiniz gelin diye. Normalde erkenden başlayacaktım. Hepiniz beraberdik. Sonrasında saat gelmiş. Sonrasında birden oyun beni attı. Ve sonrasında hemen girdim arkadaşlar. Size ışınlandım ve oyuna başladık. Burada çok kişinin kostümü var arkadaşlar. Benim kostümüm yok. Hadi. Kostümlü olanlar tabii ne güzel uçuyor arkadaşlar. Bende kostüm yok. Eğer beş bin abone olduğumuzda arkadaşlar e, şey P K X D Premium'lara katıl. Premium'lar, YouTuber'lara özel premium şeyine katılacağım arkadaşlar. Ağlama, niye ağlıyorsun? Gerideyiz. Ben de gerideyim yani. Öne geçtiler. Şuna bakın. Uçuyor çocuk. Ay düştüm.
Evet. Uhu, gidiyoruz. Aa, çok tatlı hayvanları kalmış. <gasps> Bu kadar tatlı hayvanlar olamaz. Ve çok güzel isimleri var. Oo, aa, bunların hepsi burada aynı kostüm. Sadece Ela arkadaşımız. Abi kaçıncı oldum? Beşinci mi olmuşum acaba? Ee, aa kutu. Ne çıkacak? Koltuk, tamam. Beşinci mi oldum? Evet arkadaşlar. Ağlama. Arkadaşlar <laughs> ağlamayın yani. İlla siz de birinci olursunuz. Herkes ağlıyor şu anda kaybetti diye. Birinci bu arada kim olmuş onu tebrik edelim. Hadi geç. Ağlamayın. Arkadaşlar birinci kimin olduğunu göremiyoruz. Ha. Valen Polly. Şu, bu olmuş arkadaşlar. Bu arkadaşımız. Aa, İlke T V, Zeynoş T V gelememiş arkadaşlar. Hmm. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada hepsinin, hepinizin hayvan birbirinden tatlı. Gerçekten mükemmel hayvanlarınız var. Ağlama. Aa, bu arada Bozo'ya aynısı pompon koymuş adına. Çok güzel isimler koyuyorsunuz hayvanlarınıza. Arkadaşlar hepsi de böyle zenginsiniz yani. Güzel ayakkabılarınız, kıyafetleriniz hepinizin güzel. Kostümleriniz de var. Uç. Hadi. Bir hızla gidelim. Uçan arkadaşlarımız şu anda hiç bu engellilere basmadan gidiyordur. Ben kostümsüz yapıyorum. O kendiliğinden kırıldı burada kapı arkadaşlar. Burada bu Crazy Run'ı oynayacağım. Sonrasında kapatacağım ama sizle oynamaya devam ederim biraz. beş dakika falan ederim. Hayır hayır arkadaşlar geride kaldım. Çünkü kapılar yüzünden geride kaldım. Hadi. Oo, son anda arkadaşlar. Ya. Aa, giremiyorum ha. Arkadaşlar ağlamayın. Takla atarım. Ben hiç birinci olmak derdinde değilim. Sizle yarışmak derdindeyim arkadaşlar. Hemen gidelim. Açtınız mı? Zaten bir tane kapı vardı. Hiç bir tanesini denemeyelim sonda. Tabii ki. Ay, kim oldu birinci? <gasps> İkinci mi oldum? İkinci mi oldum? Bekledi beni. Üçüncü oldum. Aa arkadaşlar şampiyon sensin diyor bana. Çok seviyorum. Çok tatlısınız. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.